Sevgili arkadaşlar hoş geldiniz. 9. dersimiz farklılaştırılmış öğretimden bahsedeceğiz. Aslında bunları yine söylüyorum. Maarif modelini 10 videoda inşallah bitirip Maarif modelinde geçen yöntem, teknikler diyeceğiz. Bir nevi ÖYT'nin genel bir özetinden bahsedeceğiz. Ama özet derken anlatarak gideceğiz. Onu belirtmek isterim sizlere. Şimdi başlayalım. Farklılaştırma, öğrenme öğretme yaşantılarında aslında biz farklılaştırma yapacağız. Bu ifade de çok geçiyor Maarif modelinde. Kapsayıcılık, bütüncül öğrenme, farklılaştırma çok geçiyor. Farklılaşmış öğretim 2021'de bizim ÖSYM sorularına girdi. 2021'den sonra 3 tane sorusu vardı. Yine buna benzer işte harmanlanmış eğitim, ters yüz öğrenme gibi kavramları da muhakkak size anlatacağım. Farklılaşmış öğretim bir çatı kavram olarak öğrencilerin öğrenme ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik bireyselleştirilmiş esnek bir yaklaşımdır. Şimdi arkadaşlar görsele bir bakın. Eşitlik mi, adalet mi? Bireysel farklılık var. Eşit davrandığımızda adaletli davranmamış oluyoruz. Bu vatandaş uzunsa buna tabure kutu yok. Bir tane kutu, iki tane kutu. Yani bazen pozitif ayrımcılık yapacağız. Adaletli şartları eşitlendirmeye çalışacağız, eşitlemeye çalışacağız. Herkesin eğitim öğretimden maksimum şekilde faydalanması, herkesin buradaki görseli görmesini sağlayacağız. İşte bunun için farklılaştıracağımız uygulamalar, etkinliklerimiz olacak. İçeriği, süreci, ürünü farklılaştıracağız. Bu yaklaşım tüm öğrencilerin ilgi ve ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak, diyorum ya bunu anlatacağım size kapsamlı. Yani bireysel farklılığı dikkate alarak, öğrenme stilleri envanteri uygulayarak bireysel farklılığı, çocuğun ilgi ihtiyacını, öğrenme profilini ortaya koyacağız. Bunu göz önünde bulundurarak kapsayıcı bir eğitim ortamı sağlayacağız. Yani sadece birine değil de hepsini kapsayacak bir eğitim öğretim ortamı oluşturacağız. Farklılaşmış öğretim, öğrencilerin her birinin benzersiz öğrenme ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik bir stratejidir. O yüzden adı farklılaştırılmıştır. Her şeyi farklılaştıracağız ki herkese hitap edelim. Şimdi Maarif modelinde öğrencilerin bireysel farklılıklarını, esnek gruplandırmayı, sürekli değerlendirme ve uyarlama yaklaşımlarını ön plana çıkarıyormuş bak. Bireysel farklılıkları, esnek gruplamayı, sürekli değerlendirmeyi ve uyarlama yaklaşımlarını ön plana çıkarıyor. Şimdi bunlar da zaten farklılaştırmışın özellikleri arasında var. Bu yaklaşım eğitim öğretim sürecinde önemli yer tutan programların içinde olan içerik, süreç, ürün boyutlarını özelleştirir, farklılaştırır. Bunu yaparken de der ki ben öğrencilerin Hazır bulunuşluğunu, ilgi alanını, öğrenme profilini tespit ederim. Ona göre öğrencilere özgü, özelleştirilmiş, farklılaştırılmış öğrenme yaşantıları düzenlerim diyor bize. Farklılaştırılmış öğretimde her öğrencinin eğitimden en üst düzeyde faydalanması, her öğrencinin orada oynanan maçı görmesini ister ve buna yönelik de hem bireyselleştirme hem de esneklik sağlayan bir yaklaşımdır. Bireysel öğrenme yollarını çocukların keşfetmelerine yardımcı olacak stratejiler geliştirir. Öğrencilerin potansiyellerini en iyi şekilde gerçekleştirebilecekleri ortamlar hazırlar. İçeriği olabildiğince farklılaştırır. Süreci, öğrenme öğretme yaşantılarını olabildiğince farklılaştırır. Ürünü olabildiğince farklılaştırır. Burada amaç tüm öğrencilerin öğrenmelerine katkı sağlamaktır. Şimdi bakınız, karikatürüme bakın. Adil bir seçim olabilmesi için herkesin aynı sınavdan geçmesi gerekiyor. Lütfen şuradaki ağaca tırmanın. Bizim eğitim sistemimiz, geleneksel eğitim sistemi. Kardeşim, maymun nasıl tırmansın? Fok nasıl tırmansın? Ya da maymun zaten ağaçta yaşıyor. Tırmanmaya gerek yok. O hemen burada. Kazandı. Adil bir yarış değil. Penguen zaten yürüyemiyor. Ağaca nasıl tırmansın? İşte buna karşı çıkacağız. Ben şöyle diyorum değerli dostlar. Bakın. Eski programda hedef vardı ya, şimdi öğrenme çıktısı. İçerik. Şimdiki adı içerik çerçevesi. Eğitim durumları, öğrenme öğretme yaşantıları. Ölçme değerlendirme, bu da öğrenme kanıtları. Buna hadi burayı silelim, içerik çerçevesi diyelim. Buraya da hedefe ne diyelim? Öğrenme çıktısı diyelim. Şimdi ben şöyle burayı anlatacağım dediğim gibi anlatacağım ama şöyle diyeyim size. Biz öğrenme çıktısı, hedefe ulaşmak istiyor muyuz? İstiyoruz. Bir defa bireysel farklılıkları dikkate alacağız. Bireyin öğrenme hızını, düzeyini, ilgisini, öğrenme profilini dikkate alacağız. Ama sadece yöntem tekniği, öğrenme yaşantılarını farklılaştırmayacağız. İçeriği farklılaştıracağız. Biri görsel olacak, birisi bilgi haritası olacak, birisi düz yazı olacak, biri belki animasyonlu bir içerik olacak, değil mi? İçerik farklılaştırılacak ki herkes istediğini alsın. Öğrenme yaşantıları, yöntem tekniği farklılaştıracağız. Öğrenme kanıtları, bazısı yazılı yoklamada başarılı, bazısı çoktan seçmeli de, bazısı performansta, uygulamada, içeriği de, yani öğrenme kanıtlarını da ürünü de farklılaştıracağız. İşte farklılaşmış öğretim diyor ki öğrencilerin potansiyellerini en üst düzeyde gerçekleştirmeleri, Eğitimden en üst düzeyde faydalanabilmeleri için biz bireysel farklılıkları dikkate alıp içeriği farklılaştıracağız. Süreci, öğrenme yaşantılarını farklılaştıracağız. Ürünü yani öğrenme kanıtlarını farklılaştıracağız. İlkeleri esneklik, bireysel farklılıklara saygı, değişime açıklık, bireysel grup beklentileri dengesi, her öğrencinin kendi hızında ilerlemesi, sürekli geliştirici çeşitli değerlendirme yöntemleri. Bunları şöyle açıklayalım. Esneklik, farklılaşmış öğrenmenin en önemli özelliğidir. Olabildiğince esnek yapı var. Her şeyi esnetiyoruz. Sınıflar sürekli aynı yol haritasını takip etmeyeceğiz sınıfta. Biz bireysel farklılığa göre esnek gruplama yöntemleri, esnek içerik, esnek işte yöntem teknik, esnek değerlendirme yapacağız. Esnek gruplama yöntemini kullanacağız. Öğrencilerin farklı becerileri, ilgileri, hazır bulunuşlukları olabilir. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Farklı şekillerde gruplamalar da yapacağız orada. Bunun yanında etkili farklılaştırmada her öğrencinin öğrenmeyi aynı düzeyde gerçekleştirmediğini kabul edeceğiz. Ve yani ön bilgiler önemli ama herkes aynı düzeyde öğrenemiyor. Öğretmen her öğrencinin kendi ilerlemesini desteklemek için daha fazla sorumluluk almasını sağlayacağız. Öğrencilere sorumluluk vereceğiz kendine göre. Öğrencilerin kendine özgü öğrenme yollarında ilerlerken kendini bir gruba ait hissedecek. Bunu yalnız olmadığını ona hissettireceğiz. Farklılaştırmanın amaçları arasında kişilere odaklanma olmasına karşı, yani bireysel farklılığı, kişilere odaklanma, sınıftaki Ali ayrı, Ayşe ayrı, Ahmet, Mehmet her biri değerli değil mi? Kişiye odaklanırız ama buna karşı hedef her öğrenci için özel bir plan yapmak değildir. Nedir arkadaşlar? Farklılaşmış öğretimde tüm öğrencilerle iki ya da daha fazla kişilik grup oluşturacağız. Bireysel olarak çalışan etkinlikler yapacağız. Yani şöyle düşünün. Bireysel farklılık önemli mi? Herkese ulaşacağız. Herkesi maksimum en üst düzeyine, potansiyelinin en üstüne. Maymun ayrı, fil ayrı, penguen ayrı, aslan ayrı, kedi köpek ayrı. Ne? Yani öyle düşünün. Her birine ayrı yaklaşacağız. Ama diyor ki bu illa tek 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 gitmek değil, grup uygulamaları da yapacağız. Esneklik önemli. Bireysel farklılıklara saygı önemli. Değişime açık olacağız. Bireysel ve grup beklentisi olacak ve her öğrenci kendi hızında ilerleyecek. Geri bildirim de alacağız orada.
Yani hedef her öğrenci için tek tek yerine göre planlanabilir ama illa böyle olacak diye katı bir yapımız yok. Esnek bir durum var. Tüm öğrencilerle iki ya da daha fazla kişilik gruplar halinde bireysel olarak çalışabilecekleri etkinlik. Mesela düşün, eşleş, paylaş. Düşündüm bir kişi, eşleştim iki kişi, paylaştım. Düşün, eşleş, paylaş. Al sana bir farklılaştırma uygulaması. Hem bireysel olarak düşünüyoruz hem grup olarak yapıyoruz bunu. Farklılaşmış öğretimde ölçme değerlendirme uygulamaları sürekli ve tanısal bir süreç olarak görülür ve oradan alınan geri bildirimlere göre eğitim öğretim süreci yönlendirilir. Öğrencilerin ilgi alanları, öğrenme profilleri çok önemlidir ve bunlara çeşitli yaşantılar sunulur. Burada farklılaştırılmış öğretimde iki tane ayırdığımız kısmı var. Zenginleştirme ve destekleme. İkiye ayrılır diyelim. Zenginle, şimdi bak şöyle düşünün. Ben yürüyemiyorum. Atıyorum işte tendon koptu. Bana geliyorsun sen destek oluyorsun değil mi? Koluma giriyorsun. Bana destek oluyorsun. Yapamadığım bir şeyde bana destek oluyorsun. Ayakta duramıyorum, beni destekliyorsun. Zenginleştirme yani var bir şey, onu daha da artırıyorsun. Öyle düşünün. Zenginleştirme iyi olan öğrenciye yapılır. Destekleme zayıf olan öğrenciye yapılır. Bireysel farklılık var ya. Destekleme, zenginleştirme yaklaşımları eğitim alanında bireysel farklılıkları merkeze alarak her öğrenciye özgün ihtiyaçları ve hedefleri doğrultusunda en üst düzeyde gelişmelerini sağlamayı hedefler. Adil ve eşit şartlar. Yani şöyle düşünün. Ben yürüyemiyorum. Sen bana bir baston veriyorsun. Baston, beni destekliyorsun. Burada bana ne yapıyorsun? En kaliteli spor ayakkabı getiriyorsun. Ayakkabım var zaten, yürüyorum. Var olan şartlarımı iyileştiriyorsun. Bu iyi öğrenciye yapılır. Bu zayıf öğrenciye yapılır. Bu şekilde aklınızda da kalabilir. Bunları görelim. Zenginleştirme akranlarına göre daha ileri düzeyde olan öğrenciler için tasarlanmış bir stratejidir. Burada öğrenciler bilgi ve becerilerini mümkün olan en üst düzeye geliştirmeyi amaçlar. Burada amacımız ne? Öğrenmeyi zenginleştirmede öğrencilerin dikkatini çekme, bilgileri daha kalıcı olmasını sağlama, birden çok duyuya hitap etme, yani çocuğa daha karmaşık, daha zor işler, görevler getirme, görsel materyaller, etkinlikler yapma, olumlu tutum geliştirmelerini teşvik etme gibi uygulamalar yapılır. Bireysel olarak ya da grup halinde çalışmalarını sağlayacak yöntem, teknikler kullanılır. Bu ortamlarda öğrenme yaşantıları günlük hayatta ilişkilendirilir.
Öğrencilere getirilecek zenginleştirmede getirilecek ne diyelim etkinlikler, programın bileşenleri arkadaşlar öğrencilerin hazır bulunuşluğu, ilgi, profilini dikkate alarak program bileşenlerini, yani programdaki var olan konuların yanında içeriğin daha derin ve karmaşık hale getirilmesi, sürecin farklı düşünme becerileriyle desteklenmesi, çeşitli yöntem tekniklerle öğrencinin aktif olduğu bir süreç oluşturuyoruz. Öğrenme sürecinin sonunda bir ürün ortaya koyacağız. Bunu sağlayacak zenginleştirilmiş ortamlar yaratacağız. Yani çocuk da normal kitapta problem çözüyor, diyorsun ona ki daha üst düzey. Bak bunları bunları yaparsan sınavda full yaparsın, fen lisesini alırsın, onu yaparsın, bunu yaparsın. Şartlarını zenginleştiriyoruz arkadaşlar. İyileştiriyoruz. Daha zor, daha karmaşık, daha aktif olduğu ortamlar. Bakınız sadece isimlerini söyleyeceğim. İçerikte yani şu kısımda soyutluk, daha karmaşıklık, çeşitlilik, organizasyon, seçkin kişiler, yöntemler, ekonomiklik diyeceğiz. Mesela bir tanesi karmaşıklık, teori ve genellemeler, soyut kavramlar, ilişkiler, disiplinler arası bağlantıları kapsayacak burası. Yani çocuğa düşünün ki bölünebilme kuralını anlatıyorsun ama zenginleştirmede onun ispatını, teori genelleme ispatını da ortaya koyuyorsun. Tam olarak kavruyor onu. Anladınız mı? Çeşitlilik, programlarda ders dışı konu, disiplinlere yer vereceğiz gibi. Süreç, yani yöntem teknik kısmı. Üst düzey düşünme becerileri, problem çözen, karar veren, eleştirel düşünen, açık uçluluk, keşifçi öğrenme, çocuğa hazır bilgi değil, gözlem, deney, veri toplayacak, akıl yürütme, seçimli özgürlük, çeşitli süreç çeşitlendirmesi, araştırma yöntemleri, öğrenme hızı, grup etkileşimi gibi farklı unsurlar sunacağız. Ürün ve öğrenme ortamı, üründe de arkadaşlar gerçek hayat problemlerini çözecek, gerçek alıcı kitle, ürün değerlendirmesi, sentez ürün, ürün çeşitliliği, dönüşümler var burada. Öğrenme ortamı da ortamın tanımı ve önemi, tercihler ve öğrenen merkezli ortamlar diye bu şekilde detaylandırılmış. Bu kadar detayını açıkçası gerek yok ama bir göz atmış olun yani. Destekleme ise farklılaşmış öğretimin ikinci kısmıdır. Öğrenme sürecinde daha fazla zaman ve tekrara ihtiyaç duyan öğrenciler için içerik, süreç, ürün ve öğrenme ortamındaki uyarlamaları kapsar. Burada daha düşük, öğrenemeyen, akranlarının gerisinde kalan öğrenciler için yapılır bu. Burada öğrenciler kendi hızlarında ilerleyebilmeleri için gerekli zaman ve desteği almaları sağlanır.
Hepsine seçenek sunuyoruz ama bir grup geride, zayıf öğrenci, ona daha basit, daha zaman konusunda daha esnek, daha böyle küçük parçalar halinde öğrenmesini sağlayacak uyarlamalar yapacağız. Öğretmenlerin rolü bu öğrencilerin güçlü yönlerini ortaya çıkarmak, özgüvenlerini inşa etmelerine yardımcı olmak. Şimdi sen iyi öğreniyorsun, sana zengin etkinlik. Ayağında spor ayakkabısı, en kalitelisi dolaşıyorsun. Ama ben öğrenemiyorum, özgüven kaybım var, yapamıyorum, kolum kanadım kırılmış, yürüyemiyorum. İşte benim güçlü yanlarımı, senin ayakların zayıf ama kolların çok iyi diyeceksin bana. Güçlü yanımı ortaya çıkaracaksın, özgüven kazandıracaksın. Bunu yaparken arkadaşlar öğrenme yaşantılarında düzenlemeler yapmak, süreç temelli ölçme değerlendirme faaliyetlerine yer vermek önemli. Yani başta ben çok zayıftım, beni destekledin, süreç içerisinde aşama kat ettim. Bunu görmeniz lazım. Yani bunu programda görebilmesi lazım kişilerin. Her öğrenciye kendi hızında öğrenme imkanı sağlayacağız. Bireysel ihtiyaçlarını dikkate alacağız. İşte zaman vereceğiz gibi gibi. Destekleme sürecinde öğretim programının amacı ne? Öğrencilere temel bilgi ve kavramları daha anlaşılır ve etkileşimli şekilde sunmak. Bak, daha basit, daha anlaşılır, daha böyle grup çalışması yapacağımız etkinlikler olacak. Bunu yaparken öğrenciyi merkeze alacağız. Ürün bölümünde daha basit, çeşitli yöntemlerle ne diyelim ürünler ortaya koyacak. Öğrenme sürecini adım adım küçük parçalara bölerek ilerleyeceğiz. Çocuğun dikkatini dağıtacak unsurları azaltacağız. Yani teknolojiyi olabildiğince daha çok ama basit anlamda kullanacağız. Bu gibi uyarlamalar zayıf olan öğrenciyi destekleyici uyarlamalardır. Destekleme yaklaşımı öğrencilerin bireysel ihtiyaçlarına ve öğrenme hızına uygun olarak içeriği, süreci, ürünü ve öğrenme ortamlarını destekleyerek her öğrencinin öğrenme sürecinden en iyi şekilde faydalanmasını hedefler diyoruz. Ve bunun için ne yapacağız? İçerikte bakın, burayı birazcık daha açalım. Deminkinden bir tık daha, çünkü bir karşılaştırma bu. Bakın karşılaştırma var. Öğrenme için evrensel tasarım ilkeleri. Sesli kitaplar, altyazı. Şimdi ben öğrenemeyen bir çocuğum, beni destekleyeceksin değil mi? Destekleme. Öğrenme için içerikte sesli kitaplar, altyazı videoları varmış. Diyor ki içeriği küçük parçalara bölersin, her kavramı adım adım açıklarsın. Bu daha bireysel olur. İşte destekleme bu. İçerik, ortamın gerisinde olan öğrenciler için özelleştirilmiş okuma materyalleri var. Yani çocuğa göre okuma materyalleri var. Diyor ki burada görsel işitsel materyaller de eklenebilir buna.
Yani okuma materyalini daha görsel yaptın, işitsel, sesli okumalar var. Daha bireye göre oldu yani. İçeriği anlatmayı kolaylaştırmak için simgeler, ipuçları var. Diyor ki öğrencilerin kendi hızlarında ilerlemesine olanak sağlayan etkileşimli öğrenme araçları kullan diyor. Süreç, yöntem teknik kısmı. Öğrencilerin kendi öğrenme hızında ilerlemesi. Burada diyor ki öğrenme sürecinde oyunlaştırarak motivasyonu artır. Öğrenme materyallerinin erişiminde esneklik sağla. Burada diyor ki akran geri bildirimi, işbirlikçi öğrenme fırsatları yarat, birbirinden öğrensinler, birbirlerini teşvik etsinler. Bireyselleşmiş öğretme planları hazırla diyor. Burada diyor ki basamaklandırılmış talimatlar, kontrol listeleri kullanarak yapılandırılmış bir rehberlik hizmeti de sun çocuğa. Yani birazcık daha çocuğa göre gidiyoruz. Ürün, bunu farklılaştırmışın genel hali, bu özel hali. Destekleme burası yani. Burayla bitiriyoruz. Öğrencilere proje, sunum, sözlü sınav gibi farklı tanımlamalar, öğrencilerin kendi hedeflerini belirleme, kendi çalışmalarını değerlendirme fırsatı. Uygun değerlendirme yöntemleri kullan, uzatılmış zaman, alternatif ölçme değerlendirme, öğrenme sürecinde kendi ilerlemesini görselleştirebilecekleri portfolyolar oluştur. Geri bildirim ve değerlendirmede çoklu ortam kullanımı diyor. Burada diyor ki değerlendirmede çeşitliliği sağlayan işte projeler, uyarlamalar olsun. Öğrenme ortamı da erişilebilir teknolojik araçlar. Yani işte bilgisayarlar, akıllı tahtalar, öyle düşünün. Okuyucular, özel klavye. Sınıf içinde belirli görev ve etkinliklerin açık ve düzenli alanlar oluşturun. Sınıf içinde rahat edebilecekleri bir düzen, bireyselleştirmede grup çalışmaları, akran öğretimi alanları, sosyal etkileşimi teşvik etme. Sessiz çalışma alanları, bireysel çalışma seçenekleri, yapılandırılmış günlük bir rutin oluşturun diyor. Bu şekilde bireysel öğrenme öğeleri ya da bireysel öğrenme etkinlikleri sunuluyor öğrenciye. 9. dersimizde ne gördük? Arkadaşlar aslında bir sürü şey söyledik. Farklılaştırmış öğretim. Farklılaşmış öğretim her öğrenciye eşit şekilde gitmek değil, adaletli şekilde gitmek. Öğrencilerin bireysel farklılıklarını, ilgilerini, ihtiyaçlarını, hazır bulunuşluklarını, öğrenme profillerini dikkate alarak içeriği, süreci, ürünü olabildiğince farklılaştıracağız ki potansiyelinin en üstüne çıksınlar. Esneklik var, bireysel farklılıklara saygı var, değişime açıklık, bireysel grup beklentilerinde bir denge olacak, hep bireysel çalışmayacak. Her öğrenci kendi hızında gidecek, sürekli geliştirici bir değerlendirme yapacağız. Farklılaşmış öğretim. İkiye ayıracağız burayı. İyi olan öğrencilere o farklılaştırmışa ek olarak ilave zenginleştirme yapacağız. İkincisinde bireysel farklılıklara ek olarak zayıf olan öğrencilere destekleyici ilave etkinlikler yapacağız diyoruz. Son kez, herhalde dördüncü kez söylüyorum. Farklılaşmış öğretimi de yine o yaklaşımlar kısmında sizlere anlatacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.